Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 22 Aralık 2022 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada canlı çiçeklerden dekoratif saksıda yılbaşı kaktüsü çeşitleri var. Her biri 30 lira. Keramikadan yılbaşı kupa çeşitleri gelecek. Farklı seçenekleri var, 20 lira. Yılbaşı çerezlik çeşitleri de olacak keramikadan. Farklı renkleri var, 20 lira. Kurabiye kutusu ve tepsi çeşitleri olacak. Ne alırsan 35 lira. Yine keramikadan pasta tabağı var, 20 santim, görseldeki seçenek 20 lira. Lavdan saklama kabı geliyor. Görseldeki ürün 240 cc 13 lira. Lavdan tatlı kaseleri de olacak arkadaşlar, 12,50. Metal Tex'ten de karma kek kalıbı çeşitleri, ne alırsan 60 lira. Akel'den termostatlı yuvarlak fırın gelecek 1100 watt gücünde, fiyatı da 499 lira. Paşabahçe'den ikili sunum kasesi seti var, 25 lira. Figürlü borosilikat kupalarda olacak 300 mililitrelik seçenekler 50 lira. Rakle'den yılbaşı dekorlu kokulu mum çeşitleri olacak, her biri 25 lira. Yılbaşı ağacı da geliyor arkadaşlar, 90 santim uzunluğunda ürün, fiyatı 80 lira. Lavdan kulplu bardak çeşitleri 15 lira. Kapaklı şişeler de gelecek Lavdan 1200 cc 50 lira. Luminarc Opal fırın kabı olacak 26 santim çapında 60 lira. Süsleme ışığı gelecek 3 metrelik renkli ışık 50 lira. Kokulu mum çeşitleri de var. Adet fiyatı 40 lira. Tea Light mum gelecek Leva House'tan 30'lu kutu 45 lira. Kolye küpe çeşitleri gelecek, görseldeki seçenekler 50 lira. Sonbahar soğanı çeşitleri var. Lale, sümbül, süsen, anemon gibi. Ne alırsan 25 lira. Kadın ve erkekler için desenli şemsiye çeşitleri 79 lira. Paşabahçe'den kapaklı servis tabağı olacak 32 santim çapında, fiyatı da 140 lira. Figürlü saklama kabı seti var. Dörtlü takım 16 lira. Yine Lav'dan 12 parça çay seti var. Sarı tabaklı görseldeki ürün 120 lira. Desenli cam matara çeşitleri de gelecek. Kırmızı ya da siyah seçenekleri var. 16 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kotyon sette var arkadaşlar. Şapka, düdük, gözlük, fiyatı da 7,50. Canlı çiçeklerden kalanço çeşitleri olacak 25 lira. Kapı süsü de gelecek 24 santim çapında 60 lira. Leva House'tan kar spreyi 150 ml 22,50. Desenli termos çeşitleri olacak yılbaşı konseptli. Her biri 45 lira. Cips ve mısır kovası çeşitleri var. Adet fiyatı 9 lira. Lav'dan meşrubat bardağı da gelecek arkadaşlar 13 lira. Ve yine Lav'dan kahve yanı bardak var. Fiyatı da 10 lira. 1000 parça puzzle çeşitleri olacak. Her bir seçenek 40 lira. Konfeti de gelecek Leva House'tan 22,50.
Yılbaşı konseptli taç toka çeşitleri 10 lira. Aprilla'dan saç düzleştirici gelecek 119 lira. LED'li yılbaşı ışığı gelecek, 40 tane LED'den oluşuyor. Fiyatı da 50 lira. Kiwi'den mısır patlatma ve krep makinesi olacak, 2 yıl garantili 239 lira. Büyük boy tavla gelecek arkadaşlar 150 lira. Plastik okey takımı da olacak 200 lira. Erkekler için fileli eşofman takımı gelecek görseldeki ürün. Medium'dan X large bedene kadar var 249 lira. Kadınlar için de desenli süper soft takımlar olacak. Small'dan X large bedene kadar var 169 lira. Kadınlar için desenli kazaklar da gelecek arkadaşlar. Fiyatları 60 lira. Erkek kazakları da olacak yine medium'dan X large bedene kadar 70 lira. 6 kişilik masa takımı olacak. Masa açılır özellikle. 6 sandalye bir masa 2790 lira. Kadife kaymaz salon halıları var. 4 metrekare 300 lira. 6 metrekare salon halıları da gelecek 459 lira. Moda Life'tan puflu köşe koltuk takımı gelecek. 235 santime 145 santim ürün, ücretsiz kargolu. Fiyatı da 6000 lira. Arzum'dan kişisel filtre kahve makinesi gelecek. Termos bardaklı ürün, 750 watt gücü var. 379 lira. Metropol kutu oyunu olacak arkadaşlar. Emlak ticaret oyunu 70 lira. Leva House tombala 8 lira. Duo aile kart oyunu da olacak arkadaşlar. Fiyatı da 30 lira. 4+1 basamak merdiven gelecek, bekleyenler vardı 300 lira. Vakumlu krom banyo ürünleri gelecek. Tuvalet kağıtlık, sabunluk ya da kağıt havluluk ne alırsan 30 lira. Singer'den M1605 dikiş makinesi geliyor. 2 yıl garantili ürün 1500 lira. Aprilla'dan kablosuz tıraş makinesi olacak 2 yıl garantili 50 lira. Çocuklar için aktivite masaları Moda Life markasından gelecek. Bir sandalye bir masa 400 lira. Dikdörtgen çocuk aktivite masa seti de var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 500 lira. Çift kişilik Wellsoft nohut battaniye geliyor. Farklı renk seçenekleri olacak 189 lira. 5-12 yaş aralığı çocuklar için tam fermuarlı polar üstler olacak. Adet fiyatı 109 lira. Lisanslı oyun çadırları da gelecek. Hot Wheels ya da Barbie her biri 160 lira. Piranha'dan kablolu çocuk kulaklıkları olacak. Adet fiyatı 90 lira. T-Rex markasından Bluetooth hoparlörler var. Görseldeki ürünler 149 lira. Lenovo'dan da Bluetooth kulaklıklar olacak 129 lira. Piranha'dan kablosuz klavye mouse set geliyor 169 lira. Piranha'dan Smart TV kumandaları da olacak 129 lira. 110 parça mini taşlama hobi gravür seti de Pirana markasından gelecek. Fiyatı da 330 lira.
Kiwi'den seramik tabanlı ütüler var. 2000 watt gücü var. 259 lira. Kiwi'den tost makinesi gelecek. 4 dilim kapasiteli 1400 watt gücü var. Fiyatı da 300 lira. Arzum Star Mix el mikseri olacak. 300 watt gücünde 269 lira. Yine Kiwi'den cam su ısıtıcılar var. 2000 watt gücünde 249 lira. Arzum Star Blend Multi Blender seti var. Görseldeki tam set 749 lira. Fantom'dan elektrikli süpürgeler olacak 949 lira. Yine Kiwi'den katı meyve sıkacakları 600 watt gücünde 499 lira. SG'den No Frost buzdolabı var. 402 litre kapasiteli 7000 lira. Flavel'den de 3 çekmeceli dondurucular olacak. 95 litrelik ürün 2000 lira. Yine SG'den 7 kilogram çamaşır makineleri var. 4200 lira. 6 programlı bulaşık makinesi de SG'den gelecek. LED göstergeli ürünler 4700 lira. Toshiba'dan 50 inç Ultra HD Smart TV'ler var. 126 ekran 4K 6300 lira. High Level'dan da 40 inç Full HD Smart LED TV'ler olacak. 102 ekran ürünler 3499 lira. Elton'dan 32 inç uydu alıcılı Android Smart LED TV'ler 80 ekran ürünler 2500 lira. Raider S19 Max cep telefonları olacak. Fiyatları 3000 lira. Silk Blue markasından ters havlu patik çoraplar olacak kadınlar için 12,45. Penti'den de 50 denye pantolon çorabı var 12,45. Yine Penti'den 50 denye külotlu çoraplar olacak 22 lira. Bebekler için de havlu çoraplar gelecek. İkili olarak satılacak 22 lira. Kadınlara yünlü çorap çeşitleri olacak 15 lira. Erkekler için de yünlü çoraplar gelecek 16 lira. Duracell'den dörtlü pil var. Küçük düğme pil kalın 30 lira. Düğme pil çeşitleri olacak yine üçlü olarak satılacak 30 lira. Duracell'den ince ya da kalem pil çeşitleri 8'li her biri 50 lira. Oyuncak Nerf gelecek arkadaşlar 230 lira. Yazar kasa çeşitleri var. Süpermarket ya da kozmetik seti konseptli ürünler her biri 180 lira. Kişisel gelişim kitapları 12,75. Kovalı slime çeşitleri gelecek 30 lira. Hot Wheels 9'lu arabalar 180 lira. Barbie öğretmen bebek 120 lira. Hatchimals balerin bebek çeşitleri 70 lira. Baby Alive bebeğimle banyo zamanı gelecek 119 lira. Oyuncak iki katlı temizlik setleri de var 125 lira. 22 Aralık A101 bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.